İnci hoş geldin. İlk sensin. İkinci beğeni kim yaptı arkadaşlar? Acaba bu gece Lodos varmış dedi arkadaşlar. Teşekkür ettim ablası. Oo Ceylin hoş geldin. Ne? Aha yayın gitti geldi. Fena lodos var bu gece. Acayip lodos var. Kameram uçacak diye korkuyorum. Evet sevgili takipçiler. Sevgili gençler. İznik'te yangın varmış arkadaşlar. Yine evimize kurumlar dolmaya başladı. Nedir bu yangınlardan çektiğimiz? Ne yapıyorsunuz gençler? Leylekler hala uçmamışlar baksanıza. Devam ki. Yine yangın ablacığım, evet yine yangın. Büyük bir yangınmış bu da. Arda hoş geldin. Aleykümselam. Arda sen nerelerdesin ya? Arda sen nerelerdesin? Saçmalık yapmayalı nerelerdesin? Evet yeni gelen dostlar, takipçiler neredesiniz? Takipçilerimizin hepsi kaçmış. Bu kadar mıyız? 3 kişi miyiz? Arkadaşlar 3 kişi mi? Şu telefonu uçacak diye korkuyorum. O kadar rüzgar var dışarıda. Notlar şunu Evet, yeni gelen takipçiler lütfen 3 noktadan beğeni yapalım ya da ekranlarımıza 2 defa tıklayalım. Telefonum çekmiyor mu ablası? Bir dakika, bir dakika. Şu tarafta çekiyordu galiba. Şöyle yapayım. Bir dakika. 2 saniye halledeceğim. Şurada çekiyordu sanırsam. Oraya döndüreyim telefonu. Sıvı sabunun ne işi var burada ya? Yükseltelim, şöyle yapalım. Burada çekmesi lazım. Rüzgar uçurursa telefonu. Çekiyor mu ablacığım? Ceylin söyler misin? Yayın sesi çok kötü. Burada çekiyor mu acaba? Ses o kadar mı kötü? İdare eder diyorsun. O zaman alt kata inmem lazım. Sevgili modlarım, bana yardımcı olun ara ara. Şöyle olsun. Çekmiyor. Ses gidip geliyor. Tekrar aç abla. Sesin gidip gelmeyle alakası yok. Alt kata inmem lazım. İnternet çekmiyor. Dedim burada biraz hava alırım, nefes alırım ama. Çok mu kötü? Ses gidip gelir de çok mu kötü gidip geliyor? Tamam, alt kata iniyorum. Hemen alt kata iniyorum. Netim kötü, evet. Şu an iyi mi? Şu an iyiyse tamam, yer değiştirdim. Şu an iyiyse burada kalayım çünkü boğuluyorum alt katta, sıcak. İyi tamam, ses kötüleşince söyle bana. Evet, yeni gelen takipçiler 3 noktadan beğeni yapalım. Bursa'da çok fena bir lodos var ama çok fena bir lodos var. Yani bu rüzgar yangını daha çok da artırır.
İnci nasılsın İnci? O şeyin içinde çiçeğim var arkadaşlar. Yoğurt kovasının içinde. Nasıl bir bomba? Atom bombası mı? Nasıl bir bomba? Patlar mısın? Çatıyı bile öttürüyor ya. Bir 13-14 yaş havası var. İnci de bence 13-14 yaş havası var. İnci incilerin dökülsün he mi? Niye yaşını söylemiyorsun? Aha bu kesin Laz'dır. Laz damarı var bu kızda. Ben alt kata ineyim. Burada çok lodos var çocuklar. Bakın çiçekler çiçekler uçuşuyor, gördünüz mü? Bakın Amazon ormanlarına giriyoruz. Ve içinden geçiyoruz. Evet sevgili takipçiler. <laughs> Gidiyoruz. Ormandan gidiyoruz. Bakın. Ve kara göründü. Göründü mü? Göründü. <laughs> Yayını tekrarlayayım. Tamam Ceylin. Hemen geliyorum. Alt kattan geleceğim. Kapattım. Geliyorum.